Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tekno dükkanımdan gelen Lioness'ın L E D Light Cosmetic aynasının kutu açılımını ve tanıtımını yapacağım. İsterseniz kutusunu inceleyelim arkadaşlar. Şu şekilde kutusu üzerinde özelliklerini sıralamışlar. Ee, L E D ışıklarıyla ekstra parlaklık, yüz seksen derece dönme özelliği var. Dokunmatik sensörlü, yani açma kapama düğmesiyle kullanımı var ve aksesuarlarınızı koyabileceğimiz e, burada bir bölmesi var arkadaşlar. İsterseniz açalım ve ürünümüzü inceleyelim. Evet. Şöyle ürün iki parça halinde çıkıyor kutudan. Ee, şöyle yerleştirirken şurada iki tane tırnağı var. Şöyle deneyelim. Önce şu ön kısmını takıyorsunuz iki tırnağını. Sonra arkadan şöyle yerleştiriyorsunuz. Sizimizi inceleyelim. Gördüğünüz gibi kutu üzerinde de belirttiği gibi yüz seksen derece şöyle dönme özelliği var. Evet. Şurada açma kapama düğmesi var. Şöyle. Ve burada bir pil yeri var arkadaşlar. Buraya bir bakalım. Evet, içerisinde pilleri mevcut değil. Kutudan da pilleri çıkmadı. Ee, ben kendimi temin ettim pillerini. Pillerini yerleştirip e, kontrol edelim isterseniz. Evet, pillerimi yerleştiriyorum. Umarım doğru takıyorumdur. Şöyle. Evet. Pillerimi yerleştirdim arkadaşlar. Ve ürünümüzü aynanın pillerini yerleştirdim arkadaşlar. Ee, şurada bir koruma jelatini var. Onu çıkarıyorum. Dikkatli bir şekilde. Oldu. Ve ürünümü çalıştırıyorum. Burada bir açma kapama düğmesi var arkadaşlar. Bu şekilde açıyorum ve sensörüne basıyorum. Ee, yansıması çok güzel gerçekten. Ee, özellikle makyaj aynası olarak düşünenler için bence güzel bir ürün. Hatta birazdan bir makyaj denemesi yapıp e, size verdiği ışık yansımasının ne kadar güzel olup olmadığını ya da ne kadar işinize yarayıp yaramadığını ayrıca e, söyleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz makyajımı hemen aynada uygulayıp size anlatacağım. Evet arkadaşlar, e, ürünü test etmek için küçük bir makyaj denemesi yaptım. Özellikle makyaj severler için gerçekten güzel bir ayna e, ve kullanışlı bir ayna. Işık yansıması da e, işinize hayli hayli görüyor arkadaşlar. Bu ürünü bize gönderen Tekno dükkanıma teşekkür ediyorum. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, bu tarz tanıtım videoları için, daha fazla video içeriği için kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.